Elazığ'ın Koca Mustafa Paşa mahallesinde oturan Bekir Hoca'nın genç ve güzel bir karısı vardır. Bekir Hoca Harput'ta namusuyla ve iyiliğiyle tanınan yumuşak başlı temiz bir insandır. Karısı ise gençliğin verdiği tecrübesizlikle evli olduğu halde komşularından soylu bir aileden olan genç yakışıklı Mamoş ile ilişki kuracak kadar toydur daha. Mamoş'la Bekir Hoca'nın karısı arasındaki sevgi gittikçe alevlenir. Etrafta bunu sezmeye başlamıştır. Fakat sevdalılar buna rağmen her şeyden habersizdirler. Fırsat buldukça buluşur, konuşur, sevişirler. Bekir Hoca bunun neye varacağını hesaplamaktadır. Bir gün karısına Harput'a gideceğini ve akşam dönmeyeceğini söyler. Bu fırsattan yararlanan genç kadın Mamoş'u eve davet eder. Yerler, içerler, eğlenirler. Bekir Hoca ise Harput'a gitmemiştir. Karanlık basınca eve gelir ve sessizce kapıyı kendi anahtarıyla açar. Sevdalıların bulundukları odaya gelir. İçeriden onların eğlenceli çığlıklarını duyar. Tabancasını çekerek odaya girer. Girer girmez tabancasını ateşler. Mamoş'u kalbinden, karısını da ağzından vurarak öldürür. Bu olaydan sonra Bekir Hoca zaptiyeye teslim olur. Adli bir heyetin eve gelip olay yerinde incelemelerinden sonra duruşma sonunda Bekir Hoca beraat eder. İçli olan bu türkünün hikayesinde de böylece bir ders yatmaktadır. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Uyan Mamoş, uyan, uyan. Başımıza ne iş geldi? Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir, yarama bak. Penceresi yeşil yaprak. Mamoş giyer kara kapak. Kör olasın Bekir Hoca. Yatağımız kara toprak. Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir, yarama bak. Pencerenin önü çardak. Rakı içtik bardak bardak. Kör olasın Bekir Hoca. Koymadın ki Murat alak. Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir, yarama bak.
Evlerinin ardı kavak, yağmur yağar ufak ufak. Kör olasın Bekir Hoca, ağzımdaki kurşuna bak. Dik kalk Mamoş, dik kalk, dik kalk. Başımıza yığıldı halk. Dış kapıyı araladın, ah bahtımı karaladın. Kör olasın Bekir Hoca, Mamoş'u da yaraladın. Dik kalk Mamoş, dik kalk, dik kalk. Başımıza yığıldı halk. Mamoş, paltonu tutayım mı? Hayrın için satayım mı? Mezarında boş yer var mı? Ben de gidip yatayım mı? Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir, imdada koş.